Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem.
Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma herkes hoş geldi. PKXD'de şu an güncellemeyi ilk defa ben de sizinle keşfedeceğim. Bakacağım yani. Bir dakika az bekleyin. Bir girsin, ben o zaman açacağım ekranı. Arkadaşlar şimdi biraz internet çekmediği için yavaş yükleniyor, yoksa bekliyorsunuz, hızlı yükleniyor. Ben bekliyorum. İnternet zaten kendi internetimden kullanıyorum. Kendi internetim hızlıydı da şimdi yavaş çekti. Açılsın geleyim ya. Açılsın dediğim anda geldi. <gasps> Çok güzel. Arkadaşlar bakayım bakacağım. Ben yeni şeyi açmamıştım bu arada. Şey diye günlük şeyi. Bakayım parayla mı elmasla mı? Bu ne ya? Bu neden şeyle? Ben bunu 100 elmas da verirdim. 200 elmas da verirdim. Verirdim vallahi verirdim. Bunlardan dur bir dakika. <gasps> Kız 175 elmas. Ay, yüzü yok. Kızın saçı bakayım benden. Oo, bayağı güzel dedi. Seveyim. Ama alır mıyım bilmiyorum. Alayım mı ya? Alayım mı? Ya hiç bilmiyorum ki. Saçını hiç beğenmedim ben bunun. Erkeğe bakayım. Erkeğe de bakalım. Arkasında böyle bir şey var. Böyle bir ceketi var. Saçını bakayım. Çok kötü. Şapka bu arada bayağı güzel durdu. Şapka güzel durur normalde. Altını hiç beğenmedim. Üstünü de beğenmedim. Tarzı hiçbir erkeğin hiçbir şeyini beğenmedim. Bir dakika şu 45'e 700'e de ev. O ben bu arada keşke biriktirip alabilirim bence. Ben şimdi 253 elmasım var ki onu harcamak istemiyorum. Parayla BL 55'e bunlardan mı çıkıyor? Bakın benim şanslı belgem mi? Şu bir şeyi. Ben şunu çok sevdim. Şunu bilmiyorum. Arayı hiç istemem bu arada. Ben arı var çünkü. Arayı küçük köpek balığı, ben bunları sevmedim. Çoğunun bazılarını <laughs> sevmedim. Başka bir şey gelmiş mi? Bunlar geri gelmiş. Sonra başka bir şey, yani yeni gelen bir şey yok. Ben şu saçı çok almak istiyorum. Ama şeyim yetmiyor. Saç bana çok güzel yakışıyor. Bu kombinle de bir de mükemmel oluyor ama alamıyorum. Kreatör olmam lazım o yüzden.
Kreatör olunca alırım bence. Bir de şunu çok sevdim. Ben bu arada arkadaşlar sadece birkaç bir şey alırım. Yani kreatörde çok şey almayacağım. Belki alırım. Kromi şeylerini, Kromi'yi ve My Hello Kitty'yi alırım. Size... Ay çok güzel. Durun kendimi bir offline yapayım. Kimse ama ışınlanmasını istemiyorum. Çünkü ışınlanırsınız sonra zaten. Çok güzel bir güncelleme. Yeni oyun olarak dünyaya bak. Aa deniz. Deniz büyümüş. Deniz büyümüş arkadaş. Aa gemi var. Dur, gemiye binebiliyor muyuz? Gemiye binebiliyoruz mu? Gemiye binmek istiyorum. Kim var onun üstünde? Ne var be? Erkek bir şey var ama kim olduğunu anlamadım. Çıkayım. Eve bakalım mı? Şu an ben PKX'de yeni girdim zaten. Canlı yayın açardım ama şimdi açmayacağım. Çünkü keşfediyorum. <gasps> Ev çok güzel bu arada. 700 elmasa değer bence bu ev galiba. Ama iki katlı olmasaydı daha güzel olabilirdi. Üç katlı olabilirdi bu ev. Çünkü 700 hem çok hem az. Aa, buraya neden geçemiyoruz? Buraya geçilmiyor. Dur bir dakika, arkasına bakmaya çalışacağım. Arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz arkasını? Durun, selfie ile gösterebilir miyim acaba? Yok, selfie ile bir bak yapalım. Yok, olmuyor. Neyse. Arkadaşlar. Olsaydı yapardım. Olmadı maalesef. Burada neden geldim? Bak mesela ben attım mesela. Düşerim. Aa, buradan burası çıkış değil mi? Evet, buradan çıkıyor. Bir de parayla gelecek hali bilmiyorum. Umut ayıcığını alırım ama şimdi alasım yok. Aa, bu ne? Buradan ne topluyoruz? Aa, kreatör. Ne o? Bu kreatör mü oluyor yoksa şey mi oluyor? Bunlar nereden topluyoruz? Ben bilmiyorum. Nereden toplanıyor? Aa. Bu ne be? Bu ne be? Bilim insanı ve Ninda var. Burada oturuyor, bakalım ne diyorlar. Ninda'ya bakalım demek. Kızın üstüne nereden tıkladım? Evet sevgili bilinci dostum. Hayat işte. Bu bir gün bakmışsın dostum olmuş, bir gün bakmışsın dünyada en güçlü kötüsün, karşından ne çıkacağını tahmin ediyorum. Ama şu anda tatilde sadece dinlenmek istiyorum. Ay Nindacığım, aynen dinlen dinlen dinlen. Ben de dinlenmeyi çok seviyorum. Zaten birkaç gün sonra zaten yazlığa gideceğim arkadaşlar. Bu arada o zaman sizlere çok video atamayacağım. Haberleriniz olsun. Birkaç gün sonra gideceğim ben de tatile.
Morgan'ın bir cezası glitch olduğunu inanamıyorum. Ne? Glitch mi? Bu nasıl bir fark etme değil mi? Yaşadığını her zaman şey yalan mı? Kalbimin... Ben bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar, kalbinde acaba iyilik var mı yok mu? Aa, Angela. Arkadaşlar, şu Angela'ya çok benzemiyor mu? Bir dakika, sürpriz kutusu da bulalım, belki bulurum. Bulursam şey yaparım. Bu Angela'ya çok benzemiyor. Deniz bayağı büyük. Kim var orada? Beni. Kim var orada? Ay, ben bunu Angela'ya çok benzetiyorum. Bu kim acaba bakayım? Bu Angela'ya benziyor. Şöyle bir oyun vardı. Sizi görüyor, sizi görüyormuş. Burada kim var? Ne var? Ne yapıyor? Sallıyor mu? Duruyor mu boş boş? Ah, bakın Angela. Angela arkadaşlar, Angela'ya bakın. Angela bu. Yani bu kız Angela. Bilenler biliyor. Yani bunu bütün herkes biliyordur diye biliyorum. Angela'yı bilmeyen var mı aramızda? Ben bunu küçükken mesela çok... Aa! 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 Bunları mı yakalıyoruz? Tom. Tom'u mu yakalamaya çalışıyoruz? Bakalım robotta ne oyunlar gelmiş. Aa, araba yarışı buraya gel. <gasps> Kombin yapma oyunu gelmiş. Arkadaşlar, ben bu oyunu çok seviyordum. Acaba sürpriz kutusu, bakayım bu arkalarda var mı sürpriz kutusu? Çünkü koyuyorlar bazen. Hem sürpriz kutusu arayacağım hem şey yapacağım. Mesela pkxd'de hemen ilk iki kutuyu ben bulmuştum. Ama çekmedim. Çekmemiştim. <laughs> Arkadaşlar, güncelleme çok güzel değil mi? Bu ne? Ramazan gibi gibi. Şu ışıkları sanki bir Ramazan gibi gibi gelmedi de Ramazan geçtiği için. Aa! Bunlar ne be? Çok komikler. Ve çok tatlılar. Bunları toplayınca ne oluyor? Tom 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 tom. Ben sana elbet bir yakalayacağım kardeşim. Neyse, 3 tane yaptık. Arkadaşlar, bence şunu da bir yakalayayım ben ya. Burada hepsi çok tatlı tipleri değiller mi? Bu ne? Evet, Angela. Bakın şimdi. Aa, Angela'nın oyunu buraya getirmişler. Burada şimdi oyna yazıyor arkadaşlar. İngilizce biliyor musunuz? Şimdi oyna var buradan. Bakın tıklayalım. Tıkladık. Ben neye girdim ya? Eyvah. Neyse. Galiba. Ay! Galeriye tıkladım. Neyse, zaten orada fotoğrafım yok ki. Siliyorum ben. Boş boş.
Na festa do fim de semana.
Neyse.
Vai me parar, vai me
Burada süper Arkadaşlar bana eşek verir misiniz? Ben eşeği çok seviyorum. Vallahi çok seviyorum. Ben de bir tane var çünkü. Onda şey birisi verdi pet takısı. Bu ne? Bu nereye ışınlanıyor? Bu köprü. Bunun aşağısı da var mı? Bu köprünün aşağısı var mı? Aşağısı nereye gidiyor? Aa! Bu da aşağıya ışınlanıyor galiba. Bak şimdi ben buradan gittim mi? Buradan da alta gidiyor. Anladım. Bence güzel bir şey yapmışlar. Ben sevdim. Dünyaya şöyle bir resim çekeceğim. Belki... Uuu, bayağı güzel görünmüyor mu? Hemen paylaşacağım. Normal fotoğraflarda da kaydedelim. Kaydettik. Kaydetmiştir inşallah. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bu böyle mi oluyor? Yüzü yoksa kendisi mi? Ben de şunun yüzü olsaydı çok daha güzel olmaz mıydı arkadaşlar? Şu kızı ben alırım. Alırım. Normalde alırım böyle böyle. Alırım da elmasım bayağı biter, anladın? Yoksa güzeldi. Çok güzel. Krabı çok güzel arkadaşlar. Krabına bayıldım kızın. Krabına saçını da aslında yani kullanılır. Saçın da güzel bir model. Gözlüğün de güzel. Ben bir kere gözlüğünü de sevdim. Alırım ama şimdi alasım yok. 300 elmasımı yaptıktan sonra alırım. Ya ben bunu neden alayım? Çok 220 elmas. Vermem bu arada. Arı çıkıyor, hindi olmuş bir şeyler çıkıyor. Başka? Bu arada şu kreatörlerde hepsinin paralı. Aa, bu geri gelmiş. Bunun yüzü geldi mi? Yüzü çok yüzü alırdım. Dur şunu alacağım. Bunu alayım. Çok lazım oluyor bana. Şu mesela. Aldı. <laughs> İlk şeyimi aldım. 442 bin mi? Öyle bir şeyim vardı. Param vardı. Ben şu ayıcıktan dolayı aldım. Aa, çok da bitmemiş. Ay, ben neden bu kızın evinin önünde duruyorum? Aa, ışınlanamıyor. Ben neden ışınlanamıyorum? Benim evim nerede? Burada. Aa, çok güzel arkadaşlar. Bir bu yerde araç kullanılmıyor. Burada nasıl arkadaşlar araç kullanamıyorsunuz? Kaykay da mı olmuyor? Ben seni bir yakalayacağım. Bak bunu. Aa, hadi, hadi. Arkadaşlar araç kullanamıyorsunuz. Bence çok kötü bu. Neden? Neden mesela? Ben evet. Ben kaç seviyeyim?
Şimdi ben oyuncağım bak. Oyuncağım, oyuncak. Çok tatlı değil mi? <laughs> Arkadaşlar şimdi sürpriz kutuyu açalım. Hayır, reklam. Şimdi çarpıya tıklıyorum. Tıklayamıyorum. Tıkladım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bu çıktı. Neler çıkıyor normalde? 125 elmas çıkıyor. 65 bence çok iyi. 5 elmas ve gördüğünüz bunlar çıkıyor. Benim şansım. Elmas 5 elmas çıkar ya da 4 elmas. Ama çok yaparsam 25 elması kapacağım. <laughs> Arkadaşlar bugün kanalımdaki video yeni dans gelmedi mi arkadaşlar? Bir dakika, yeni dans gelmiş videoya bakalım. Ben şu kıza aşık oldum abi. Çok tatlı. Saçı. Ay, çok tatlı değil mi? Bunu neden alalım? Ben almam bunu. Biraz şey geldi. Yani kötü geldi bana. Bana karşı herkesin ekibi taşımaz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın ve bay bay.